But every day we have troops on the ground, these troops and innocent civilians at the airport face the risk of attack from ISIS-K from a distance.
Afganistan'da korkulan tahminler gerçeğe dönüştü. DAEŞ'li teröristler eyleme geçti. Yabancı askerlerin kontrolündeki Kabil Havalimanı'nı hedef aldılar. Hem batılı ülkelere hem Taliban'a mesaj verip arkalarında onlarca ölüm, kaos ve endişe bıraktılar. deaş horasan Ocak iki bin on beşte ortaya çıktı. O dönem deaş, Rakka ve Musul'u almış, Suriye ve Irak'ta gücünün doruğuna çıkmıştı. Pakistan Taliban'ından ayrılan militanlar da Afganistan'da DAEŞ'in Horasan ayağını kurdu. Örgüt, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Hindistan ve Irak'ın terör örgütleri listesinde yer alıyor. Taliban'ı düşman görüyor. Aslında iki tarafın da hedefi İslami hilafet kurmak, fakat aralarında ideolojik bölünme ve siyasi rekabet var. deaş horasan Taliban'ı yeterince sert bulmuyor. Kadrosu Taliban'ın Selefiliği kabul etmeyip Hanefi mezhebinden olan Deobendilerin izinden gitmesinden rahatsız. Yaklaşık iki bin iki yüz militanı olduğu sanılıyor. Ancak yabancı askerlerin Afganistan'dan ayrılmasıyla daha çok militan devşirilebilir. Afganistan'da en etkili olduğu yerler Kunak ve Nangarhar vilayetleri. Birçok kez Şii katliamına imza attılar. Kadınların eğitim ve tedavi gördüğü yerlerde hedeflerinde. Geçen yıl Kabil'de doğum evine saldırıp bebekler dahil yirmi dört kişiyi öldürdüler. Örgüt, Amerikan askerleri Afganistan'dan çekilirken siyasi iktidarsızlık ve şiddeti artırmak için saldırılarına devam etti. Taliban'a karşı nüfus savaşı başlatmak içinse an kolladı. Hükümet düşünce atağa geçti. Amerikan askerlerinin çekilmesine beş gün kala Kabil Havalimanı önünde peş peşe bombalı saldırı düzenlendi. Peki bundan sonra ne olacak? Amerikalı güvenlik uzmanlarına göre deaş Horasan'ın hedefi net. Korku yaratıp Taliban'ı zayıflatarak sahada ve siyasette etkisini artırmak istiyor. Taliban'la deaş horasan arasında militan devşirme mücadelesi başlayabilir. Kunak ve Nangarhar'ı ele geçirmek için saldırıya geçebilir. Afganistan'da kalacak yabancı uyruklular ve diplomatlar tehlike altında. Biden yönetimi tahliyelerin güvenle sürmesi için eski düşmanı Taliban'la istihbarat paylaşımı yapıyor. Bir yandan da havalimanı saldırısında ölen Amerikan askerlerinin intikamının alınması için hazırlık yapılıyor.
I've also ordered my commanders to develop operational plans to strike ISIS-K assets, leadership, and facilities.
Ancak militanlar yerleşim birimlerinde konuşlu oldukları için hava saldırısı seçeneği riskli. Sivil can kaybı kaçınılmaz görülüyor. Afganistan, Amerikan işgalinden kurtulurken yeni bir karanlığa gömülüyor.